Tüp bebek tedavisi gerektiren nedenlerin yarısı kadına ait olduğu gibi bir yarısı da erkeğe ait faktörler. Sperm sayı bozuklukları, sperm şekil bozuklukları tüp bebek tedavisiyle kolayca aşılabilen problemlerken kötü huylu hastalıklar ve erkeğin tedavi görmesi gerektiği durum kemoterapi olduğunda çok ciddi problemler ileriki dönemlerde yaşanabiliyor. Bununla ilgili olarak iki farklı örnek anlatacağım. Gerçek yaşanmış hikaye bunların ikisi de. Çiftin sağlıklı bir kız çocuğu var. Yaklaşık 7-8 yaşlarında. Normal hayatlarına devam ederlerken beyefendi saptanan bir kansızlık nedeniyle yapılan incelemede karında kitle tespit edildi. Beyefendinin incelemesi sonrasında yapılan endoskopik girişimlerde de kolon kanseri tanısı kondu. Erkeğin bu tanıyı aldıktan sonra kemoterapi ve cerrahi ile beraber uzun bir süreç geçirmesi gerekiyordu ve bu tedaviler, özellikle kemoterapi tedavisi uzun dönem kalıcı sperm hasarı yaptığı için daha sonrasında bebek olma şansı neredeyse sıfıra iniyordu. Hasta bu tedavileri alırken çift olarak bize görüşmeye geldiğinde ben de onlara ileriye yönelik olarak ikinci bir bebek isteklerinde üzülmemeleri açısından sperm dondurulabileceğini ve bu dondurulmuş spermlerle defalarca tüp bebek yapabileceğimizi belirttim. Çift biraz toparlandıktan sonra bu isteklerini yerine getirdiler ve spermi dondurduk. Biraz iyileşme süreci yaşandı. Bir sene kadar bekledik donmuş spermlerle. Beyefendi iyileşip çift normal hayatına geri döndüğünde yumurta toplayıp donmuş spermleri çözüp embriyo oluşturarak embriyolarımızı şu anda transferini gerçekleştirdik ve ikinci bebekleriyle hayatlarına devam ediyorlar. Başka bir şanssız çiftimiz de bize bebek istiyorum diye gelmişti. Bebek istiyorum incelemesinde erkeğin sperm sayısının bozuk olduğunu gördük. Ben üroloji konsültasyonu istedim. Üroloji konsültasyonu sonrasında erkekte testiste bir tümör tespit edildi. Bu da nadir saptanan ama kötü huylu da olabilecek olan bir tümördü ve beyefendiye biz öncelikle cerrahi önerdik. Cerrahi sırasında üroloji tek testisi bırakıp öbürünü alarak patoloji sonucunu bekledi. Patoloji incelemesi sonrasında da bunun sıkıntılı bir tümör olduğu ve kemoterapi gözükmesi, kemoterapi yaşanması ya da kemoterapi alması gerektiği bize söylendi. Kemoterapi tedavi öncesinde bu çifte de tekrar sperm dondurarak yeni bir bebek için ve infertilite tedavisinde başarıya ulaşarak tüp bebekte canlı doğum sağlayabilmek için spermleri şu anda saklıyoruz. Çiftimiz bu tedavi istediği zaman başlayabilecek. Bilmenizi isterim ki erkekte de sıkıntılı durumlar yaşandığında, kemoterapi, radyoterapi tedavileri gerektiğinde kendilerinin bebek isteğini evli olsunlar veya olmasınlar koruyabilmek için yasal olarak da sperm saklama gibi bir şansları var. Çok uzun süreli bu saklama olayı gerçekleştirilebiliyor ve istendiği zaman o spermler kullanarak canlı doğum şansı devam ettirilebiliyor.